Spor Akademisi Anne Oğul başlıyor. Dersimiz badminton.
Hocamız da Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Arif Çetin. Milattan önce 5. yüzyılda Çinliler badmintonun atası sayılan Ti Jianzi adı verilen bir oyun oynarlarmış. Yine badmintona benzeyen bir oyun 19. yüzyıl ortalarında Hindistan'da Poona adıyla oynanıyormuş. Birçok açıdan günümüz badmintonuna benzeyen bu oyunu gören İngiliz subaylar 1860 yıllarında bunu ülkelerine getirmişler. Beaufort Dükü'nün kızları bu oyunu ilk defa badminton evinde oynamışlardır. Badminton ismi de bu salondan gelmektedir. 4 yıl gibi kısa sürede İngiltere'de ilk badminton kulübü kuruldu ve kuralları belirlenen oyun ülke geneline yayıldı. Daha sonra çeşitli ülkelere yayılan badminton 1934'te Uluslararası Badminton Federasyonu'nun kurulmasıyla yeni bir ivme kazandı. 1934'ten beri özellikle Çin ve Endonezya bu oyunda hayli başarılı olmaktadırlar. Badminton ilk kez 1972 Münih oyunlarında olimpiyat sahnesine gösteri sporu olarak çıkmıştır. Yine 1988'de Seul'de bir kez daha denenen badminton 1992'de Barcelona'da esas spor olarak ilk kez oynanmıştır. Asya ülkelerinin yanı sıra Danimarka ve İngiltere'de bu oyunda en iyi olan ülkeler arasında yer almaktadır. Aslında badminton atası sayılan sporlardan çok farklılaşmamıştır. Denebilir ki 1800'lerde nasıl oynanıyorsa bugün de aşağı yukarı aynı şekilde oynanmaktadır. 31 Mayıs 1991'de de Türkiye Badminton Federasyonu kurulmuştur.
Nasıl buluştunuz Marmara Üniversitesi ile badmintonla? Bu buluşma nasıl gerçekleşti?
Tabii 1999 yılında lisedeyken beden eğitimi öğretmenim sayesinde ilk badminton maceram başladı. 99-2008 yılları arasında da Gazi Osman Paşa Belediyesi'nin badminton kulübünde aktif olarak sporcu olarak yer aldım.
Harika. Peki badminton mu, badminton mu? İkisini de diyen var çünkü.
İkisini de diyen var. Biz yazıldığı gibi badminton demeyi biz tercih ediyoruz. Federasyonumuz da aynı şekilde kullanıyor. Ama badminton da çok sıklıkla kullanılan bir unsur ama biz genellikle resmi olarak badmintonu kullanıyoruz.
Peki hocam, badminton nedir, nasıl bir şey spordur?
Badminton 13-40, 6 metre 10 santim uzunluklarında dikdörtgen bir sahada raketle ve tüy topla oynanan bir tenis veya tenis ve benzer bir spor dalı diyebiliriz. Çok sedanterlerin de oynayabileceği, 7'den 70'e herkesin çok rahatlıkla oynayabileceği bir spor dalı.
Peki hocam, tüy top dediniz. Neden tüy top? Normal toptan ne farkı var o tüy topların?
Tüy top aslında tamamen kas tüyden oluşmuş bir top. Normal profesyonel müsabakalar ya da elit seviyedeki herhangi bir uluslararası turnuvalarda bu 16 tüyden oluşan tüy topla oynanıyor. Gerçek kas tüyden yapılıyor. Tabii bizim aynı zamanda sentetik naylon toplarımız da var. Onlar da daha çok hem okul müsabakaları hem de antrenman için kullandığımız toplar. Tüy topların çeşitli varyasyonları var. Şu an elimde gördüğünüz yeşil bantlı bir top. Bu aslında ağır bir top olduğu anlamına geliyor. Biz şöyle yapıyoruz. Örnek veriyorum, çok sıcak havalarda bu nemden dolayı tüy toplar çok hızlı gidebiliyor. Biz ne yapıyoruz? Yeşil bantlı topları kullanıyoruz. Ya da hava çok soğuk olduğu zaman da toplar çok ağır gidiyor. Dolayısıyla biz kırmızı bantlı topları kullanıyoruz. Dolayısıyla tüy topun 3 tane farklı formasyonu var. Kırmızı bant dediğimiz hızlı top, mavi bant dediğimiz orta şiddetli top, yeşil bant dediğimiz de yavaş top olarak adlandırabiliriz.
Sentetik topları neden seçiyorsunuz peki? Maliyeti daha düşük olduğu için mi?
Kesinlikle çok aslında bir ortalama bir müsabakada bir kutu top gittiği de olabiliyor. Dolayısıyla biz antrenmanlarda, okul müsabakalarında, çünkü teknikleri çok iyi olmuyor çocukların. Kas tüyüne dokunulduğu zaman hemen kırılabiliyor. Dolayısıyla kırıldığı zaman da top otomatikman çok istediğimiz gibi randımanlı karşı tarafa gitmiyor. Dolayısıyla sentetik topları, naylon topları kullanarak hem maliyet hem de daha kolay adaptasyon süresi olabilsin. Çünkü ağır toplar ufak yaş çocuklarının sentetik toplara adaptasyonu daha kolay oluyor ya da yeni başlayan sporcular.
Kaç kişi oynanıyor? Hem tekli hem çiftli.
Evet, 5 kategoride oynanılıyor. Tek erkek, tek kadın, çift erkek, çift kadın ve karışık çiftler aslında tamamen tenisteki formatla hemen hemen aynı.
Ne farkı var peki tenisle?
Teniste farklı sayı bazında fark var. 1'den 21'e kadar setlerimiz var. 3 set üzerinden oynanıyor. 2 set alan sporcular Müsabakayı kazanmış oluyorlar. Yine tenistekine benzer iki fark olması gerekiyor. 19-19 olduğu zaman 21'de bitiyor. Eğer 20-20 olursa 22 uzuyor. Bu ta ki 29'a kadar. 29-29 olduğu zaman da 30 alan tie break gibi aslında 30 alan seti almış oluyor.
Peki hocam, Türkiye'de badminton ilgi görüyor mu?
Şöyle söyleyebilirim, 91'den beri kurulan bir federasyonumuz var. Çok 81 ile yayılmış bir badminton faaliyeti var. Üniversiteler yine aynı şekilde bizim üniversitemiz hem beden eğitimi bölümünde hem spor yöneticiliği bölümünde hem de antrenörlük bölümünde badminton derslerini hem seçmeli hem uzmanlık alanı olarak veriyor. Fakat genel bütün spor branşlarında olduğu gibi bizim branşta da benzer problemler var. O problemlerin başında da işte ilkokul, orta öğretim ya da lisede çok iyi bir şekilde sporcular geliyor. Fakat üniversiteye geldiği zaman o popülerlik bir anda düşüyor. Herkes sporu bırakıyor. Şu an federasyonumuzun güzel bir uygulaması var. Süper Lig oluşturuldu. Bu Süper Lig oluşturulduğu için de yıl boyunca sürekli badminton müsabakaları yapılıyor. Dolayısıyla artık uzun vadede 30-35 yaş üstü sporcular da artık bu uzun vadede, orta ve uzun vadede olacağını düşünüyorum. Fakat özetle sadece okul sporu diyebilirim.
Kaç takım var Süper Lig'de?
12 takımdan oluşan bir Süper Ligimiz var.
Peki milli başarılarımız nasıl?
Barcelona Olimpiyatlarında ilk olimpiyatlara giriş yapıyor. O zamandan beri olimpik bir branş. Neslihan Yiğit en başarılı sporcumuz. 2016, 2020 ve 2024 3 tane peşin sıra olimpiyatlara katıldı. Birinci turda ne yazık ki elendi fakat olimpiyatlara sporcu gönderdiğimiz bir branşımız. 2020 yılına da Paralimpik oyunlarına da dahil edildi badminton. 2028 Los Angeles Olimpiyatlarında da muhakkak Türkiye bir madalya kazanacaktır.
İnşallah. Malzemelerimizi tanıyalım. Toplardan bahsettik.
Bu kas tüyü top, yani tüy top dediğimiz normal profesyonel uluslararası turnuvalarda oynanan toplar. Bu da bizim sentetik top. Bunlar daha çok antrenman topları dediğimiz ya da okul müsabakalarında ya da yeni başlayanlar için kullandığımız toplar. Raketimiz de yaklaşık 100-150 gram ağırlığında, çok tenis raketi gibi ağır bir raketimiz yok. Daha çok karbon, titanyum alaşımından, değerli madenlerden oluşmuş çok esnek bir raketimiz var.
Başlayalım isterseniz dersimize o zaman.
Başlayalım.
Önce raket tutmayı öğreneceğiz herhalde.
İlk başta raket tutmayı göstereceğim size. İki tane raket tutuşumuz var. Bir tanesi forehand, bir tanesi backhand. Ana olarak el önü ve el arkası dediğimiz forehand ve backhand vuruşlarımız var. İlk başta dilerseniz size forehand vuruştan, forehand tutuştan başlayalım. İlk başta elimizi şöyle açıyoruz. Buradaki raket sapımız elimizin dışına çıkmayacak şekilde elimizi kapatalım. Baş parmağımız bu şekilde. Evet. Raket tutuşumuz hemen hemen bu. Elimizi açalım. Tamam. Şimdi kapatalım. Ben de göstereyim tutuşumuzu. Tutuşumuz genellikle şu şekilde oluyor. Yani bu bizim forehand elini vuruşumuz dediğimiz vuruşlar. Bir de
Ha, bu buradan mı geliyor, bu işaret parmağı yukarıdan geliyor?
evet, işaret parmağıyla orta parmak arasında bizim baş parmağımız yerleşmesi lazım. Bu bizim forehand tutuşumuz oluyor. Fakat evet, raket sapını çok dışarı çıkartma, elimizin içinde olması gerekiyor.
Evet, bu ikisinin arasına geliyor.
Bu bizim forehand elini vuruşumuz dediğimiz vuruşlar. Bir de backhand tutuşumuz var. Bu da aslında baş parmağımız raketimizin tutmamızın hemen yukarısında şu şekilde oluyor.
Parmağı değiştiriyoruz.
Parmağı değiştiriyoruz.
Buradan buraya alıyoruz.
Evet, ama içeriden değiştiriyoruz. Biz serbest bırakalım. Şu şekilde. Burada da yine aynı şekilde raketimizi şöyle değiştiriyoruz. Yani forehand, backhand.
Evet, çünkü buradan gelecek.
Evet. Şurada bir elimizde şöyle bir değiştirme hareketi yapıyoruz. Burada forehand'e vuruyoruz. Backhand'e geldiği zaman da elimizle değiştirip buradan backhand vuruş yapıyoruz. Güzel gidiyoruz. Bravo.
Emin misiniz? Aa, oldu.
Evet, gayet iyi. Evet, Ata mümkün olduğunca yukarıda. Evet. Kaldır raketi. Evet. Tenis gibi değil. Gelen topu mümkün olduğunca en yukarıda yakalamaya çalışalım. Ata senin gibi, tenisteki gibi şu şekilde değil. Yukarıda mümkün olduğunca yukarıda topu yakalamaya çalışalım. Hareketler geliştikçe yine ben sizi uyarmaya devam edeceğim. Mesela topu beklerken raketimizle sol ayağımız önde ve raketimizi şu şekilde bekliyoruz. Atalım. Geldikten sonra da karşı tarafa vuruyoruz. Raketimizi şu şekilde beklersek daha iyi bir vuruş yapmış oluruz. Tamam mı Ata? Hadi bakalım.
Yine tenisten farklı olarak bizim baskın olan uzvumuz tamamen bilek. Teniste her zaman bilek sabit ve dirsekle vuruluyor. Badminton'da da baskın olan unsur hep el bileği. Bilekle bütün vuruşlarımızı yapıyoruz. Örnek veriyorum, ana vuruşumuz clear. Clear geldi, burada vurduk. Ardından örnek veriyorum, drop yaptık. Yine aynı şekilde getiriyoruz tekniğimizi. Bileğimizi düşürdüğümüz zaman bu da drop vuruşu olmuş oluyor. Dolayısıyla bilek burada badminton'da en temel uzvumuz. Dolayısıyla vuruş yaptığımız zaman hep bilekle vurmayı tercih edelim. Biraz daha ata öne gel. Bir de topu yukarıda yakala. Çok bekletiyor. Topu aşağı inmesine izin verme. Yukarıda yakala. Evet, süper.
Şimdi backhand'e mi geçelim?
Şimdi backhand'e geçelim. Backhand'e de gösterdiğim burada kritik nokta şu. Burada topu beklediğimiz zaman forehand vuruşunda top backhand'e geldiği zaman hemen şu şekilde bir raketimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ve geldikten sonra da topu şu şekilde vuruyoruz. İstiyorsanız bir tane göstereyim. Bekliyorum. At istersen. Geldi. Şu şekilde vurdum. Bir daha. Dolayısıyla buradaki en kritik nokta her defasında topu beklerken forehand vuruş tutuşumuzda hemen backhand'e geldiği zaman raketi çevirip sağ ayağımızı öne atıp vuruşumuzu gerçekleştirmek. Burada temel husus şu, dirseğimiz 90 derecelik bir açıyla gelen topu bu şekilde vuruş yapıyoruz. Buradaki baskın unsur baş parmağımız.
Yani bu kabiliyetle ne kadar <laughs> sürer bilmiyorum ama normalde ne kadar zamanda müsabaka olur bir sporcu?
2 sene temel düzeyde antrenman alması gerekiyor. Bir müsabakaya çıkabilmesi için özellikle miniklerde, yıldızlarda.
Çok utanıyorum şu anda bu kazmalığımdan.
Badminton sporunda iki tane temel servis var. Bir tanesi kısa servis, bir tanesi uzun servis. Kısa servisi daha çok çiftler müsabaka kategorilerinde yapıyoruz. Yüksek servisi de tekler müsabakalarında yapıyoruz. İstiyorsanız o tekler ve çiftlerdeki mevki ayrımını da size göstereyim. Şimdi burada bir tane çizgimiz var. Bu servis çizgimiz olarak adlandırıyoruz bunu. Yani dolayısıyla rakibimiz servisi attığı zaman çizginin içerisine düşmesi lazım. Yani burası da düşerse servis out oluyor.
Tekler müsabakasında servis kutumuz, buradaki çizgimiz böyle devam eden bir çizgimiz var. Sahanın sonuna kadar ve bu kutucuğun içerisinde yer alıyor. Bu bizim
Servisi karşıdaki rakibim buraya atmak zorunda.
kesinlikle öyle. Çiftler müsabakasında ise servisimizi az sonra göstereceğim. Kısa servis şeklinde atıyoruz. Orada da şu arka taraftaki koridor olmuyor. Bu out oluyor.
Bu yaklaşık 1 metrelik alan burası.
Evet, 1 metrelik diyebiliriz. Ama bu sefer de yan taraftaki kutucuğumuz işin içerisine giriyor. Dolayısıyla bu bizim çiftlerdeki servis kutucuğumuz oluyor. Yine çiftlerde az evvel de bahsettiğim gibi 13-40 ve 6-10'luk bütün alanımız oynanıyor. Teklerde ise yan taraftaki koridorlar tenisteki gibi sağ dışı oluyor. Yani teklerde herhangi bir top buraya düştüğü zaman out olarak adlandırılıyor, nitelendiriyoruz. Size bir tane servis gösterebilirim dilerseniz. Şu şekilde karşıya gönderiyorum.
Bu servis mi?
Bu bizim kısa servisimiz. Bunlar çiftlerde yapılan bir. Bir de yüksek servisimiz var. Bu yüksek servisimiz de tekler müsabakasında yapılan bir servis türü. O da rakibimizin yine bahsettiğim gibi yan koridorlar hariç olacak şekilde karşı kutucuğa atmaya çalışıyorum. O da şu şekilde bir servis oluyor. Bu bizim yüksek servisimiz oluyor. Kısa serviste tutuşumuz hep backhand tutuşumuz olacak. Sağ ayağımız önde olabilir. Bu şekilde çift ayak yapabiliriz. Sol ayağımız önde olabilir. Hiç fark etmez. Ben size en rahat pozisyon, benim pozisyonum sağ ayak. Sağ ayakta şu şekilde tutup karşı tarafa topu atmaya çalışacağız. Şu şekilde. Yani top elimizden düşmesin top. Bırakır bırakmaz raketimiz de karşı tarafa gitsin.
Biz zor olanı seçtik.
Yüksek servis atıyor şu an Ceren. Yüksek serviste bizim tekler kategorisini yaptığımız bir servis türü. Burada mümkün olduğunca amacımız rakibi en arka kortun en arkasına göndermek oluyor. Burada da dikkat ederseniz tenistekinden çok daha farklı alttan topu vuruyoruz. Yine baskın olan unsur bileğimiz. Bileğimizde son yukarıya doğru bir yön veriyoruz. Yine burada bir ağırlık aktarımımız var. Şu an raket neredeyse ağırlık merkezimiz orada. Vuruş yaparken de ağırlık aktarımı öne doğru götürüyor. Şu.
Buradaki o tok ses raketimizin başıyla topun mantarının tam ortada vurduğunu göstergesi. Bazen böyle başka sesler olduğu zaman muhtemelen raketimizin yan taraflarına vurduğu anlamına geliyor ya da herhangi raketin tam ortasına olmayan yer. Bu sefer acele ettiniz.
Toplarıma bak. <laughs> Nerede birikiyor?
Zormuş harbiden.
Evet, bak çok güzel vurdun, bravo.
Bravo! Nasıldı sence?
Güzeldi.
Yoruldun mu Ata?
Yoruldum ama ben senin gibi zorlanmadım.
Yani ben çok beceremedim bunu. Ama benlik bir şey. Ben genelde zaten raketli sporları çok iyi yapamıyorum. Orada kendimi çok beceriksiz hissediyorum doğrusu.
Mezun olduğun okula tekrar geldiğin için nostaljik bir his var mı?
Evet, çok duygulandım. Hoşuma gitti. Bu spor salonunda çok anım var. Burası 3 tane basketbol sahasının yan yana dizilmiş hali aslında. Aralardan bak, oralarda perdeler var, fileler var. Onlar 3 salonu ayırır. Biz de burada farklı farklı dersler olurdu. Farklı sınıflar 3 ayrı salonda ders yapar gibi yan yana ders yapardık. Aramızda sadece bir file olarak. Arkadaşlarımı ve okulumu çok özlediğimi fark ettim Ata. Ama ne isterdim biliyor musun? Şu andaki aklımla tekrar bu okulda okuyabilmek isterdim. Sana biraz okulumu gezdireyim mi Ata?
Gezdir.
Kayıkhaneyi, atletizm pistini, jimnastik salonunu, güreş salonunu.
Olur.
Bambaşka bir okuldur burası. Benim zamanımda Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ydu. Şimdi adı değişti, Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi oldu. Biraz yalnız kalsam ağlayabilirim yani. Sen de öyle olacaksın. Büyüdüğün zaman, eski okuluna geldiğin zaman o gençliğini, üniversite yıllarını, lise yıllarını hatırlayacaksın, duygulanacaksın. Hadi gel gidip biraz okulu gezelim.